Goncalar Solmasın Derneği olan genel kurulu yapıldı. Genel kurulda mevcut başkan Hacı Ormanoğlu yeniden başkanlığa seçildi. Goncalar Solmasın Derneği olağan genel kurulu yapıldı. Goncalar Solmasın Derneği'nin yedinci olağan genel kurulunda mevcut başkan Hacı Ormanoğlu yeniden başkanlığa seçildi. Hacı Ormanoğlu derneğin çalışmalarından bahsederek çocukların yüreklerine dokunmaya devam edeceklerini söyledi.
sekiz tane köy okulunu kardeş okul yaptık. Onlara yardım ettik. Baktık ki yardımlar devam ediyor. Bu memleket, bu millet size güvendiği zaman, size inandığı zaman, samimiyeti gördüğü zaman destek oluyor. Türkiye'nin dört bir yanından yardımlar devam edince dedik ki bir dernek kuralım. İsmi ne olsun? Bahar gelmişti. Her taraf çiçek açmıştı. Dedik ismi Goncalar Solmasın olsun. Ana ilkemiz bugün hangi iyiliği yaptın olsun. Dünyayı iyilik kurtaracak, kurtaracaktır. Kötülüğün panzehri iyiliktir. Kıymetli dostlar, o gün bugün iki bin altı, on altı yıl geçti. O gün ne demişsek Goncalar Solmasın dedik. Bugün hangi iyiliği yaptın dedik. Çocuklar dedik, mazlumlar dedik, garibanlar dedik. Koşturduk. Allah yardım etti. Binlerce çocuğun yüreğine dokunduk. Yüreklerine dokunmaya devam ediyoruz. Bizleri yalnız bırakmadığı için yönetim kuruluma, ekibime, hayırseverlere çok teşekkür ediyorum.
Yönetim kurulunda yer alan isimlerse şöyle: Cevdet Yanılmaz, Göksel Aktaş, Metin Özgen ve Nizam Ağbaş.